Trafikte gördüğünüz ve şaşırdığınız tüm görüntüleri unutun. Sıralamaya birinci sıradan girecek bir görüntü var çünkü.
Na saka duniya.
I think my seagull barks.
İletişim elbette çok önemli. Diller değiştikçe iletişim de zorlaşıyor. Aynı dili konuşmaya çalışmak gerek.
Watch this.
Zorlukla karşılaşınca ve kurtulmaya çalışınca kafayı kullanmak çok önemli. Belki de kafayı kullan derken bunu kastettiler. Her canlının tehlike karşısında kendini savunma sistemi var. Ama bu kadar estetik olanını daha önce görmemiştik. Örnek alınası. Sinsilik ve güç mü yoksa çeviklik ve zeka mı kazanacak? İşte cevabı. Bazen her şeyden vazgeçersin. Uğruna hayatını adadığın beslenme malzemen bile önemsizleşir. Vazgeçmişlik böyle bir şeydir. Haraç sistemi nedir? Nasıl işler? Filler bunu iyi anlatmış görünüyor. Dünyanın en büyük kemikli balığı olan okyanus güneş balığı devasa ısırıklarla yarıdan fazlası yenmiş halde kıyıya vurdu. Balığı neyin ısırdığı gizemini koruyor.